Merhaba herkese. Şimdi size fotoğraflardaki arka planı kolayca nasıl kaldırabiliriz veya istediğimiz renkte nasıl boyayabiliriz onu göstereceğiz. Şimdi örnek bir tane fotoğraf aldım. Sağ tıklayıp birlikte aç deyip Photoshop seçiyoruz. Açıldıktan sonra tek yapmamız gereken sağ tarafta katmanların olduğu bölgede kilit ekranını kaldırmak. Tıkladığımız zaman kalkıyor. Bir üst menüde hızlı aksiyonlar butonu var. Buraya tıkladığımız zaman arka planı kaldır butonu gelecek. Eğer bu size gelmiyorsa Windows'tan özellikler yani Properties kısmını aktif edebilirsiniz. Resim seçili, hızlı aksiyonlarda Remove Background arka planı kaldır dedim. OK diyorum. Ve gördüğünüz gibi bize arka planı gayet başarılı bir şekilde kaldırdı. Ben bunu ek ayarlar yapmak istiyorum. Bazen mantıksız seçimler yapabiliyor. Bunun için seçim, Select and Mask, seç ve maskele seçeneğine giriyorum. Burada sağ tarafta bana ek menüler geldi. Kontrol edebileceğim. Öncelikle seçim alanını sana nasıl göstersin onu gösteriyor. İsterseniz seçtiği alanı gösterebiliyor. İsterseniz arka planı değişik renk yapıyor. Daha koyu yapıyor. Daha açık yapıyor. Ve seçimi tersine çevirebiliyor. Olduğu gibi kalsın burası. Diğer kısımda renklere göre mi seçim yapsın yoksa objeye göre mi seçim yapsın diyor. Eğer seçeceğiniz obje ön tarafta farklı bir renkteyse mevcut durumda renklere göre seçim yapabilir. Objeye göre de seçim yapmayı deneyebilirsiniz. Bir de onu deneyelim. Modda çok fark etmeyecektir. Burada objeye göre seçiliydi. Şimdi renklere göre seçim yaptım. İkisi de kalabilir. Diğer ayarlarda yaptığım seçimde radius ne olsun diye soruyor. Deneyerek görelim sonuçları. Gördüğünüz gibi detaylar farklılaşıyor. Biraz zoom yaparak biraz daha iyi anlayalım. Radius'u büyüttüğüm zaman kırptığı alan artıyor.
Smooth kısmı kesilen kısım ne kadar düzgün olsun bunu gösteriyor. %100 yapalım. Fazla kesiyor gördüğünüz gibi smooth %100'de. Bunu %70 bırakabiliriz. Geçişler nasıl olsun kısmı. Feather'ın 0 kalması uygundur. Kontrast nasıl olsun? Kontrastı arttırabiliriz. Bu kadar yeterli. Şimdi mesela zoom yaparsak göreceğimiz gibi bazı seçimleri yanlış yapıyor. Bu kısımları düzeltmek için oraya yakınlaşalım. Burada ben burayı eklemek mi istiyorum, çıkartmak mı istiyorum onu görüyoruz. Ben eksiyle çıkartmak istiyorum. Burada imleç büyüklüğünü ayarlayabilirim. 4 iyi gibi sanki. Hemen şurayı seçtim. Çıkartmak istediğim alanı otomatik zaten kendisi çıkartacak. Belki biraz daha büyütebilirim. 12 yaptım. Ve gördüğünüz gibi bu alanı çıkardı. Sonra resmime dönüyorum. Buralarda biraz mantıksız hareketler var. İstersem çıkartabilirim buradan. İstersem ayarlardan ayarlarım. Hızlıca sanki bunu değiştirsem düzelecek gibi. Evet. Bunu yaptığım zaman üst kısmı çok kesiyor. Kulağımı da kesti. İstersen buradan geri getirebilirim. Artı dedim. Okey diyorum. Yeni katman ekliyorum. Bu katmanın rengi koyu gri olsun. Bakıyorum. Üste taşıyıp gayet iyi.
Farklı kaydet diyorum. JPEG olarak kaydetsin. PNG olmasına gerek yok. Arka planda bir fotoğraf olacak. Masa üstüne kaydettim. İşte bu kadar.